Deprem en basit tabiriyle yer kabuğundaki beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerjinin yeryüzünü sarsmasıdır. Fay denilen ve yer kabuğu tabakalarının gerilme ya da sıkışması sonucu yüzyıllar süresince enerji biriktiren hareketli kesimlerin kırılması sonucu depremler oluşur. Biz insanlar farkında olmasak da her gün irili ufaklı birçok deprem olmakta. Çoğu bir ile üç şiddetler arasındaki bu depremler insanlar tarafından hissedilmez ve tam altımızda bile olmuş olsa normal hayatımıza devam ederiz. Bu depremler ancak sismograf denilen cihazlarla tespit edilir. üç şiddetinden itibaren insanlar tarafından hissedilen depremler özellikle beş şiddetinden itibaren korku verir ve panik yaratır. Deprem dünyanın en eski çağlardan beri bir gerçekliğidir. Bölgeden bölgeye göre değişiklik arz eden şiddet ve başlangıç noktaları göz önüne alındığında depremlerin korkutuculuğu ve yıkım oranının da değişkenliğini anlamak mümkün olur. Çokça söylenen bir laf olan deprem öldürmez, bina öldürür sözüne hak vermemek bu açıdan bakınca mümkün değildir. Nitekim insanların bölgelerini tanıması ve buna uygun binalar inşa etmeleri, hükümet ve bölgesel yönetimlerinde buna dikkat etmeleri büyük önem arz eder. Örneğin Endonezya depremlere alışık bir ülke olarak çoğu zaman büyük sallantılar yaşayan bir ülkedir. Bu ülke insanları depreme alışık olsalar da zaman zaman öyle anlarda depreme yakalanmaktadırlar ki ne tepki vereceklerini bilemez halde kalmaktadırlar. Geçtiğimiz aylarda burada meydana gelen bir depreme, cemaatle namaz kılarken yakalanan bir grup insan da tam olarak ne yapacağını kestirememiş, büyük bir şaşkınlık yaşamışlardı. Normalde alışık olunan şey deprem esnasında da olsa kılınan namaza devam etmek ve korkuya, paniğe kapılmamaktır. Ancak bazen insanlar hoca dahi olsalar buna güç yetirememekte, korkuya yenik düşmektedirler. İşte bir merkez camide namaz kıldıran bir hoca da namaz esnasında deprem olunca çok şaşırdı ve insanları da şaşırtan bir harekette bulundu. Daha önce deprem olurken namaza devam ettiğini gördüğümüz metanetli imamların aksine namazı bozarak ardına bile bakmadan koşmaya başladı. İmamın kaçtığını gören cemaatin büyük çoğunluğu da namazı bozarak kaçtı. Ancak içlerinden bir grup namaza devam edince bir başka adam imamete geçerek namaza kaldıkları yerden devam etti. Deprem bitince cemaat de namazı çoktan bitirmişti. Camiden kaçan imam şadırvanda elini yüzünü yıkarken görülünce kendisine "Ya hoca, sende hiç utanma yok mu? Deprem olur da ilk imam mı terk eder camiyi?" dediler. Bunun üzerine imam bu yanlış algıya sinirlenerek "Ya bu gemiyi en son kaptanı terk eder misali biz de camiden en son çıkalım da içeride enkazın altında mı kalalım? Allah ne buyuruyor kitapta? Kendi kendinizi tehlikeye atmayın. Öyleyse her müminin önce bunu kendisine şiar edinmesi ve kendisini tehlikeye atmaması gerekir. Allah deprem olurken namazı bozmayın, bana ibadet edin diye bir emirde bulunmamıştır. Öyleyse ben neden canımı tehlikeye atayım?" dedi.
Bunun üzerine cemaatten birisi, "Hoca efendi, iyi hoş diyorsun da içeride kalan cemaate ne diyeceksin? Onlar bir daha senin arkanda namaza durur mu sanıyorsun?" deyince hoca, "Ne halleri varsa görsünler. Ben doğru bildiğimi konuşur ve uygularım. Gerisi beni ilgilendirmez" dedi. Daha sonra hakkında müftülüğe şikayette bulunulan imam birçok soruşturma geçirdi ve görevden açığa alındı. Uzun süren bir soruşturma silsilesinin ardından nihayet görevine iade edilerek sürgün edildi. Namazı mazeretsiz bozmak haramdır. Ancak bazı durumlarda namazı bozmak vacip, bazı durumlarda mübah, bazen de müstehap olur. İnsan canına yönelik bir tehlike karşısında, mesela saldırıya uğrayan, ateşe, suya düşen bir insanın yardım istemesi halinde ona yardım etmek maksadıyla namazı bozmak vacip olur. Bir malın telef olmasını, çalınmasını önlemek gayesiyle namazı bozmak mübahtır. Tek başına namaz kılan bir kişinin cemaatle namaz kılmanın faziletini kazanmak için namazı keserek farza yetişmesi de müstehaptır.